Merhaba arkadaşlar. Mobil Kolsuz kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda size item geliştirme videosu. Yani şöyle söyleyelim. A itemimiz de yok, hep satmışız ya. Şöyle göstereyim ben size. Demirciye geliyoruz arkadaşlar. Bakın, seviye yükseltme, geliştirme, birleştirme. A itemleri 30 seviye yapıp iki tane 30 seviye A item yapıp burada birleştiriyoruz. PvP item düşürmeye çalışıyoruz. Neden A birleştiriyoruz da S birleştirmiyoruz veya R birleştirmiyoruz? Çünkü S ve R'leri 30 seviye yapmak daha fazla adenaya neden oluyor. Daha fazla adena harcamamak için A itemlerden PvP item düşürmeye çalışıyoruz. A iki tane 30 seviye itemi burada birleştirdik. Diyelim ki PvP S item düştü. Alıyoruz o S itemi. Geliyoruz buraya. 30 seviye yapıyoruz. Şimdi PvP S itemimizi 30 seviye yaptık. Sonra geliştirme kısmına geliyoruz arkadaşlar. Yaptığımız 30 seviye itemi sol taraftaki yere geliyor. Sağ taraftaki yerde de bizden şu taştan istiyor. Göstereyim. Gösterelim arkadaşlar. Hemen. Hemen şuradan göstereyim size. Şu itemden. Mesela S silah çıktı PvP. Bundan istiyor arkadaşlar. Silah geliştirme taşı. Bakın üstünde de yazıyor zaten. Silah geliştirme taşı. Silah geliştirme taşı ve S30 seviye PvP itemimizi buraya koyduk. Silah geliştirme taşımızı da buraya koyduk. Sonra geliştirmeyi yapıyoruz. İtemimiz R oluyor. R itemi de 30 seviye yapıp aynı şekilde gelip buraya R itemi koyuyorsunuz. Geliştirme taşıyla da SR yapıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Çıkan PvP itemi, S itemi birleştirip burada tekrar PvP atmaz size. Farklı bir item de atabilir. Birleştirmelerde rastgele item atar. Geliştirmede koyduğunuz itemi geliştirir. Bu kadar basit arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar arkadaşlar.